PeykhaneAnimasyonDersleri yedinci günündeyiz. Oyunumuzun içerisinde animasyonlar e, yapıp e, hareketli nes- nesnelerimizi hareketlendirmeyi göreceğiz arkadaşlar. Öncelikle Advanced Advanced Villa Pack klasörün içerisine girip buradan Static Mesh'i açıyorum ve daha sonra e, Content klasörümün içerisinden bir tane küpüm e, sandığımı aldım, yerleştirdim. E, Sequence'den Add Level Sequence'imi açıyorum. Animasyonların içerisine sandık sandik diyeyim. Türkçe karakter kullanmayayım. Kaydet dedim. Şimdi sandığım burada. Sandık sequence'im burada. Ee, sandığım da burada. Bu ikisini sağ tıkladım. İkisini seçtim. Move to Character folder dedim. Sandık animasyonu olarak adlandırdım bunları. Şimdi sandığımı seçtim. Farenin sol tuşuyla sekansımı getirdim, bıraktım. Arkadaşlar bu işi beş adımda yapacağız. Başlangıç ve bitişimiz aynı olması, e, olması gerekiyor. Şimdi transform'u açıyorum. Transform'da location'ımı bulmuş olduğum ilk konum. Sonra şöyle ellinci frame'e geliyorum. Hemen arama çubuğunun yanında frame'ler var. elli yazdım. Enter'a bastım. Tam ellinci frame'e geldim. ellinci frame'e geldiğimde hafif bunu şöyle aşağı indiriyorum. Sadece location'ımı. Sonra yüze geliyorum. Yüzde hafif şöyle tekrar kaldırıyorum. Yine location, sadece location'ımla uğraşıyorum çünkü. Sonra bakın yüz, yüz elliye gidiyorum. yüz elliye geldiğimde tekrar bunu aşağı indireyim. Transform location. En sonda arkadaşlar yüz elli, iki yüz. Şuradan hemen frame'imi iki yüz yazıyorum. En sonda birinci frame'e tekrar gelmem gerekiyor ki birinci frame'den buraya dönecek. Çünkü şuradan ileri gitmeyecek. Buradan hemen tekrar ettiğimde, tekrar animasyon ettiğimde şuradan başlaması gerekiyor. Bu yüzden şu keyframe'ini C T R L C ile kopyaladım. iki yüze geliyorum. C T R L V ile şuraya C T R L V ile yapıştırıyorum. Bak, yapıştıracağım yeri location'ını seçtim. Daha sonra C T R L V dedim, yapıştırdım. Bakalım ne olmuş. Çalıştıralım.
Bak sen şimdi.
Evet, çok güzel. Bu bitti. Bunun yanına bir tane daha e, koyalım. Şimdi şurada sandığım seçili e, World Outliner'da sağa tıkladım. Edit'tan Duplicate dedim. Ve bu duplicate'ini yaptı. Bakın aynı klasörün içerisine geldi. Şimdi bunu sürükledim, getirdim, bıraktım. Bu da burada. Şimdi aynı şekilde hemen bunu şöyle biraz çekeyim. Bu da bunun yanında olsun. Evet. Birinci location'ım. Hatta bu C T R L Z diyeyim. Bunu hafif biraz daha derine bırakmak istiyorum. Bunun içinde biraz yük olsun. Location'ım. Ha, iki yüze gel. elliye geliyorum. elliye geldim. Bunu biraz yukarı kaldırdım. Aynısı, biraz önce yaptığımızın aynısını yapıyorum.
Bir de ben seni herhalde.
Arkadaşlar son keyframe, keyframe yani iki yüzüncü keyframe eğer birinci keyframe'le aynı konumda olmazsa geçişlerde göze çarpan e, bir atlama e, atlama olayı olur animasyonda. Bu da biraz göze güzel gelmez, çirkin görünür. Evet, şöyle C T R L Z'deyim. Location'ımı seçtim. C T R L Allah Allah. Location'ımı seçtim. Şuraya şunu tekrar seçiyorum. C T R L C iki yüze geldim. Sağ tıkladım. Edit'tan paste var mı? Paste yok. Buraya Allah Allah. Yapışmayınca da yapışmıyor. Neyse, alt tuşuyla getirdim. Alt tuşuna bastım. Alt tuşuna bastım. Tuttum, çektim. Madem öyle gelmedi. Şimdi bunu çalıştıralım bakalım. Evet. Animasyonum gayet güzel oynuyor. Şimdi burada şunu silelim. Bir tane fazladan oluşmuş. Tekrar çalıştırıyorum. Evet, şunu alayım şimdi. Keyframe'i alt tuşuyla da getirdim, bıraktım. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar bir de rotation, şuna ee, hemen hafif Şöyle köşede sanki biraz ağırlık varmış gibi rotation'ıma geldim. Şimdi birazcık şöyle, evet, yine birinci key'imi aldım. Son key'e bıraktım. Evet, şimdi çalıştırıyorum. Evet, animasyonumu tamam kaydediyorum. Kaydettim. Şimdi sandık e, sekansime geldim. Dedim ki bu sandık sekansim oyunun başladığı zaman e, çalışmaya başlasın ve sürekli loop, sürekli bittikçe başa sarsın, bittikçe başa sarsın. Simülasyonumu çalıştırıyorum. Evet, gayet.